Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hicri yılbaşı münasebetiyle bizler de nelere hicret etmemiz gerekir? İnşallah onu bu şiirimizde sizlerle paylaşalım. Hor görme kimseyi, deme onun dili ve ülkesi farklı. Düşün bakalım, sana da ona da kim verdi bu aklı? Ne fark eder ha Suriyeli olmuş ha Iraklı. Irkçı söylemlerden insanlığa hicret edelim. Zaman zaman Diyanet'in fetva deryasına bakılır, acaba nasıl yıpratırız diye çırpınılır. Ne cüretle ayetler, hadisler bağlamından koparılır, Allah'a isyandan imana hicret edelim. Kafamıza göre takılamayız, vardır ilahi kurallar. Bizim faydamızadır hepsi de, helaller, haramlar. Unutmayalım, bunlar Rabbimizin koyduğu sınırlar. Nisyandan, günahtan sevaba hicret edelim. Ömür takviminden bir yıl daha kopacak. Çare yok ki ölüme, her nefis tadacak. İnanır ve biliriz, dönüş onadır ancak ve ancak. Şeytana uymaktan vazgeçip Allah'a hicret edelim.